Evet, tekrardan merhaba. Önemli bölüm atlattığımızı düşünüyorum. Faktöriyel ikinci bölümdeyiz. Birkaç soru yazdım hani diğer kağıtta kalıyor diye. Burayı da bitireceğiz. Sonra üçüncü bölümde de faktöriyel konusunun temel kavramı komple olarak üstünde böyle sandıkla sandığa kapatacağız. Kilit falan vuracağız artık yani. Yeter. Doğru mu? 20-25 video oluyor, 26 video oluyor. Şimdi enli bir benzetme işi var. Aslında normal sayısal benzetmenin birebir aynısı. Farklı bir şey yok. Büyükten başlayıp küçüğe kadar açacaksınız. Sadece belki bir ilave ortak parantezde olabilir. O her zaman da olmak zorunda değil. Çok yapmayacağım. ÖSYM çok sormadığı için bir 3 tane soru koydum. Biraz da yorumsal bir durum var. Ondan sonra diğer bu bölünce asal bölen falan buluyorsunuz. Onları anlatacağım. Şimdi burada yine karar veriyorsunuz. Değişen bir şey yok. Büyük olan n artı 2, küçük olan n. Buradan başlayıp buraya kadar açıyorsunuz. Yani ne olacak? N artı 2 çarpı bir tane daha azaltıyorsunuz. N artı 1. Bir azaltırsanız n gelir faktöriyel. Paydamız zaten neydi? N faktöriyeldi. Arada eksi var. Arada eksi var. Burada büyük olan n artı 1, küçük olan n eksi 1. Başlıyorum. N artı 1 çarpı evet n çarpı n eksi 1 oluyor. Faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel. Şöyle. Sonra bununla bunlar bak şunlar sadeleşiyor görüyor musunuz? Bak gidecek zaten. Bunlar da gidecek. Şimdi gitmeyenler şunlar bak dikkatli olalım. Burada n artı 2 ile n artı 1 kaldı. Burada n artı 1 ile n kaldı. Bak n artı 1 ile n kalmış oldu. O zaman burada ortak olan n artı 1 var. Görebiliyor musunuz? Bir tane daha bazen ortak parantez gerekebilir. Onu alacağız şimdi. Yani yukarı tarafı n artı 1 parantezini alıyorum. N artı 1 parantezinde. Evet. Ne geliyor buradan? N artı 2 geliyor. Arada eksi var. Buradan da ne geliyor? Bak bunu alınca bu n geliyor sadece. Karşıda kaç vardı? 24 vardı. Şimdi burada artı n ile eksi n birbirini ne yapar? Götürür. Sol tarafta ne var? N artı 1 var. Çarpı 2. Karşıda kaç var? 24 var. 2'ye bölersem 24'ü kaç kalır? 12 kalır. O zaman n artı 1 sayısı eşittir 12 ise de 1 karşıya eksi geçer. N sayısı kaç olmuş olur? 11 olmuş olur. N'li benzetmeden bir tane çözmüş olayım. Yani çok üstüne gitmeyeceğim. Benzetmeyi yaparsınız, sadeleştirme olur. Olmazsa sadeleştirme mutlaka ortak parantez vardır. Ortak parantezleri sonra da sadeleştirebilirsiniz. Yani onu tam olarak bilmiyorum. Şimdi bu n'li benzetme dışında bir bölüm daha var şurada iki tane çözeceğim. Böyle benzetme yapmadan çözecek n'li sorular var. Şimdi benzetme yapınca hep en başta olması lazım. Ama böyle sorularda bazen mesela 13. soruda en başta, en başta, en başta, en sonda. Yani neye bilinmeyen hem başta hem sonda olunca benzetme yapmıyoruz, değer veriyoruz. Cümlemi tekrarlıyorum. Bilinmeyen hem başta hem sonda olduğu zaman benzetme yapmıyoruz artık, değer veriyoruz. Mesela burada ne yapacağız? N'e değer vermemiz lazım. Niye? Faktöriyel çünkü negatif olmaz. Örnek veriyorum. Şu ikisine iyi bakın. Şununla şuna. Şimdi n'e 5'ten büyük bir değer verirseniz örneğin 6 gibi problem çıkmaz, problem çıkmaz, problem ama burada burası eksi 1 faktöriyel olur. Eksi 1 faktöriyel diye bir şey yok. Doğru mu? Faktöriyel sıfırla başlıyor. N'e 5'ten küçük bir değer verirseniz Problem çıkmaz. 4 verdim mesela. Problem çıkmaz. Burada eksi 1 faktöriyel. O zaman n'e 5'ten büyük veya küçük değer veremezsiniz. Yani bu iki tarafı bakarak değer vermeniz lazım. O zaman n'e burada mecburen kaç vermek zorundayız biz? 5 vermek zorundayız. N'e 5 vereceğiz ki iki taraftaki n ifade sağlansın, faktöriyel tanımlı olsun. Yoksa faktöriyel tanımsız olur. <clears throat> Bir de zaten bu ifadenin sonucunu sormuş. N'e 5 yazıyorum. 5 eksi 5 0 faktöriyel artı 5 eksi 4 1 faktöriyel bölü paydaya geldim. 2 faktöriyel n'e 5 yazdım. Artı 0 faktöriyel. 0 faktöriyel kaçtı? 1'di. 1 artı 1 bölü 2 artı 1'den cevap da kaç gelmiş oluyor? 2 bölü 3 gelmiş oluyor. Anlaşıldı mı? İşin özü ve hikayesi bu yani. Peki bu soruyu biraz daha güncelleyelim mi? Bir tane daha yapalım. Biraz zorlayıcı bir soru. A sayısını vermişim. N eksi 6, 9 eksi. Yani yine en başta ve sonda değer verme sorusu. Bak n hem başta, tekrarlayayım bilinmeyen hem başta hem sonda da kesinlikle değer verme sorusu. Kesin değer verme sorusu. Tamam, ifadesinin alacağı kaç farklı değer vardır demiş. N'e mesela 6 verebilirsiniz. Problem olmaz. 7 verebilirsiniz. Bak çünkü şununla başladım yani. Problem olmaz. 8 verebilirsiniz. Problem olmaz. 9 verebilirsiniz. Problem olmaz. Ama 10 veremezsiniz mesela. 10 verirseniz burada sorun yok ama burada sorun var. Bak eksi çıkar. 6'dan küçük verirseniz burası eksi çıkar. O zaman n'e 6, bak n rakamın yerine 6, 7, 8 ve 9 verebilirsiniz. 4 değer verebilirsiniz. Ne sormuş ama? İfadesinin alacağı kaç farklı? Bak n'in alacağı kaç farklı değer vardır diye sorulursa cevap 4. Cümlemi tekrarlıyorum. N'in alacağı kaç farklı değer vardır diye sorulursa cevap 4. Ama ifadesinin alacağı kaç farklı değer vardır diye sorulursa cevap 4 olmayabilir. Bunları tek tek yerine yazıp o alacağı değerleri bulmak lazım. Yerine yazıyorum. N yerine 6 yazıyorum. Ne oluyor? 6 eksi 6 faktör. Hatta yok direkt yazayım. Yoksa biraz şey olur. Uzar. N eşittir 6 ise. Ne oluyor? 0 faktöriyel artı 3 faktöriyel oluyor. Bu 1'e eşit. Bu 6'ya eşit. Toplarsam kaç çıkıyor? 7. N 6 sonuç 7. N eşittir 7. 7 yazdım. 1 faktöriyel artı 2 faktöriyel. Sonuç kaç oluyor? 3. Doğru mu? Toplamı 3. Hepsi farklı çıkarsa cevap yine 4 çıkar. N eşittir 8. 8 yazdım. 2 faktöriyel artı 1 faktöriyel. Sonuç ne oldu? 3 oldu. Bak gördün mü? Aynı değer çıktı. Demek ki ifadesi bazen farklı değer almayabiliyormuş. N eşittir 9. 9 yazarsam ne olur? 3 faktöriyel artı 0 faktöriyel. Sonuç yine 7 çıkmış oldu. O zaman ifadenin alacağı 4, n'nin alacağı 4 değer var ama sanki ifadenin alacağı 4 değer yok gibi duruyor. Niye? Bir 7 çıktı, bir 3, bir daha 3, bir daha 7. O zaman iki tane aynı değeri alamayız. Demek ki n'nin alacağı kaç farklı değer var sorusunun cevabı nedir arkadaşlar? 2 farklı değer vardır diyoruz. Anlaşıldı mı? Bak bu soru bundan biraz daha zor. Dikkatli olmanız lazım. Şimdi buraya geçtik. Tamam, neyle soru çözmeyeceğim. Şimdi böyle bir üslü ifadeli soruları var faktöriyelin çok fazla piyasada dolaşan. Onun ben şimdi size mantığını iyi anlatmam gerekiyor. Onu iyi dinleyin. Soru 15'ten itibaren başlıyor. ösym çok sordum dersin. En son ne zaman sordum ben hatırlamıyorum.
Ama çok fazla testlerde soru var. Yani testlere dikkat dağıtıyor. Bence faktöriyel testlerin çoğunun benzetme olması gerekir. Açık konuşayım, ben kendime de söylüyorum yani. Yani diğerlerinden çünkü ösym çok sormamış. Niye zorluyoruz ki ben anlamadım yani. 10 faktöriyel bölü 2 üzeri n ifadesi tam sayı ise evet. N doğal sayı, n en çok kaçtır? N doğal sayısı en çok kaçtır? Soru bu. Şimdi burada bir bölme işlemi var ya. Şimdi bak bunu mantıken şöyle yapmanız lazım. 10 faktöriyel normalde şöyle yapmanız lazım. 10 faktöriyel açmanız lazım. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Bir soruda anlatayım. Diğerlerini böyle yapmayacağım. 4, 3, 2, 1 bölü paydamız 2 üzeri n. Doğru mu? Şimdi şuna bakıyoruz. İçerisinde yani 10 faktöriyelde kaç tane 2 çarpanı var diye bakacağız. Tek tek bakabiliriz. Burada bir tane var. 2 kere 5. Bir 2 buradan geldi. Şurada 3 tane var. 2, 2, 2. Toplam 4 oldu. Burada bir tane var. Doğru mu? 5 oldu. Burada 2 tane var. 2 çarpı 2, 6, 7. Bir de burada 8. Demek ki n sayısı en fazla kaç alır? 8. Çünkü yukarıda 2 üzeri 8 var. Yani 8 tane 2 var yukarıda. Hepsi sadeleşse 8 alır. En çok. En az diye burada çok soru olmaz. En az 0 alır, 1 alır. Bilmiyorum onu. Ama en çok diye sorar. Maksimum değerini sorar. Veya tek çift yorum var. Onu birazdan yapacağım. Yani siz yukarıdaki iki çarpanların tamamını tek tek sayarsanız, bak burada bir tane var. Tekrar 2 kere 5'ten geliyor. Burası 2 çarpı 2 çarpı 2'den geliyor. Burası 2 çarpı 3'ten geliyor. Burası 2 çarpı 2'den geliyor. Bunlar hepsi sayarsan 8 yapıyor. Ama adamlar bunun bir yolunu bulmuşlar. Ben bulmadım yani. Adamlar bulmuşlar. 10 faktöriyelde bir sayı arıyorsanız o sayıyı öbür sayıya sürekli bölüyorsunuz. Ama mutlaka mutlaka bak mutlaka böldüğünüz sayının asal olması gerekiyor. Yani şu alttaki sayı asal değilse asal hale getirip böleceksiniz. Bak tekrarlıyorum. Mutlaka böldüğünüz sayının asal olması gerekiyor. Böldüğünüz sayı asal değilse mutlaka ve mutlaka asal hale getirip bölmeniz lazım. 2'ye böldüm kaç oldu? 5. Bir daha 2'ye böldüm kaç oldu? 2. Bir daha 2'ye böldüm kaç oldu? 1. Bunların toplamı da bize cevabı verir. Kalanların hiç önemi yok. 5, 2, 1 toplayalım. Toplamı 8 yapar. 8 burada n'nin alacağı en büyük değer. Bak n en çok 8 olur. Bak n 8 olur demiyorum. Cümleme dikkat. Yorumu yapamıyorsunuz. Bak n en çok 8 olur. Ama n 7 de olur. 6 da olur. 5 de olur. 3 de, 4 de olur. 3 de olur. 2 de olur. 1 de olur. Hatta 0 da olur n doğal sayısı. Ama en fazla kaç olur? 8. N 9 olunca artık burası sadeleşmez. İfade tam sayı çıkmamaya başlar. Anladınız mı olay? Bak n en çok 8 olur ama 9 olmaz. Şimdi bunun çeşitli yorumları var. Devam edelim. İlk sorusu bu. Artık hep bölme yapacağız. 16. Ne demişiz? Şöyle. 30 faktöriyel bölü 3 üzeri a çarpı 5 üzeri b ifadesi. Çok uzatmayayım. Tam sayı ise a artı b en çok kaçtır?
Çok zor değil. 3 de asal bir sayı, 5 de asal bir sayı. 30'u 3'e bölerek 5'i A'yı bulurum. 30'u 5'e bölersem B'yi bulurum. Toplarsam da sonucu bulurum. Bu kadar. Doğru değil mi? Yani 3'e bölersem ama şimdi bak burada biraz sonra görürsün 15 yapacağım. Üstler eşit olacak. Üstler farklıysa problem yok. Üstler eşitse bir yorum yapmamız lazım. 30'u 3'e bölüyorum. 3'e bölersem A'yı bulurum. Böldüm 10. Bir daha böldüm 3. Bir daha böldüm 3'e 1. Topladım 10, 3, 1, 14. Demek ki A sayısı maksimum kaçmış? 14'müş. 30'u 5'e bölüyorum arkadaşlar. 5'e böldüm. 6. Bir daha 5'e böldüm. 1. 6 bir daha kaç yaptı? 7. Bu A, bu da B. 30'un alabileceği, yani A'nın alacağı en büyük değer 14, B'nin alacağı en büyük değer 7. Toplarsam cevap 21 yapar. Ama bak şuna dikkat. A en çok 14 aldı mı? Alır. 15 almaz ama. Ama 13 alır, 12 alır, 11 alır, 10 alır. Doğru mu? 6 doğru gider ama üste çıkamaz. B'den en çok kaç aldı? 7 aldı. 6 alır, 5 alır, 4 alır, 3 alır, 2 alır, 1 alır ama 8 alamaz. Anladık mı? Çünkü başka çarpan yok içerisinde. 7 tane 5 çarpanı var. Bunları toplarsam da cevap kaç yapar? 21 yapmış olur. Tekrarlıyorum bakın şu 3'ün ve şu 5'in mutlaka mutlaka ne olması lazımmış? Asal olması gerekiyormuş. Anlaştık mı? Bu noktaya lütfen dikkat edin. Serkan şuna bir mürekkep koyar mısın? Ben de şurada bir soru çözüm o zamana kadar. Soru 17. Kırmızı bir azaldı. Sağ ol kardeşim. Serkan'cığım al. <laughs> Böyle elin görünüyor mu Serkan? <laughs> Evet. Şimdi biraz toparlıyoruz. 20 faktörye farklı şeyler soracağız. 3 üzeri A aynı şey gibi duruyor. İfadesi tam sayı ise, çok uzatmayayım. Tam sayı ise A doğal sayısı evet. Kaç farklı değer alır? Bak. A en çok kaçtır diye soru sormamışım bak. A doğal sayısı kaç farklı değer alır diye soru sormuşum. Dikkat. Şimdi biz 20'yi 3'e bölerek A'yı bulur muyuz? Neyi buluruz A'nın? Neyi? En çoğunu buluruz. A'nın en çok alacağı değeri bulursun 23'e bölerek. Doğru mudur? Hah, ver kardeşim. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Şimdi 23'e bölüyorum. 3 zaten asal bir sayı değil mi? Bu sayının mutlaka ne olması lazım demiştik? Asal. Asal olmazsa olmaz. 6 çıkıyor. Bir daha 3'e bölüyorum. 2 çıkıyor. İşte bu 3, 6 2'nin toplamı kaç yapıyor? 8. 8 sayısı A'nın alacağı, A'nın maksimum değeri. Yani A sayısı en çok 8 olur. 9 olmaz. Soru ne? A doğal sayısı kaç? Bak 8 alır. Doğru. Gel geri. 7 alır. Gel geri. 6 alır. Gel gel. 5 alır. 4 alır. 3 alır. 2 alır. 1 alır. 0 alır. Nefesim tükendi yani. O zaman A sayısı bak yazıyorum. 8 aldı. 7 aldı. 6 aldı. 5 aldı. 4 aldı. Görün diye yazıyorum. Ha, insanlığı gör. 1 bir de 0'a. Doğal sayı 0'la başlıyor çünkü. A'sı hocam payda 0 olmaz hocam. Ya kardeşim 3 üzeri 0 1'e eşit zaten. Payda da A yok ki 3 üzeri A var. Tamam. O zaman burada toplamda kaç tane değer var? 9 tane değer var diyoruz. Mantığı alırız mı bak? Bu yorumu bak şu yorumları iyi yapalım.
Bulduğumuz değer bu ifadenin her zaman için maksimum değeri yani. Anlaşıldı mı? Peki ben tahtayı siliyorum o zaman. Şuradan başlayayım silmeye de. Serkan anca gelir gibi duruyor. <laughs> Anca gelir gibi duruyor. Şuradan sileyim. Şöyle sileyim. Herhalde geldin değil mi Serkan? Tamam. Bu tahtayı silerken hızlandırmayın ha. Benim canımı sıkmayın. Bir de bu çıktı başımıza. YouTube'a yazı yazacağız. Öyle bir şey var mı Serkan? Benim videomu hızlandıramasınlar diye bir seçenek var mı? Varsa yaz. Bir tane YouTube'a yazı yaz. Bizim videomuzu hızlandırması istemiyor. İzleyen de öyle izlesin. 18. Ne aceleniz var acaba? Nereye yetişiyorum acaba şu anda? 19 faktöriyel bölü 2 üzeri n. Biraz yorum yapalım. İfadesi bir çift sayı ise, çift ise n en çok kaçtır? Bak güzel bir yorum var. Bu çok çıkar. Çift tek yorumları çıkabilir. Tamam, çok zor değil ama onu söylemem lazım. Şimdi nasıl yapacağız? Yine 19'u 2 yine asal biz. Hala asal bak. Hala asal. Asal olmadığı zamanları çözeceğim. Sakin ol. Asal olmazsa ne olur hocam? Ya bir dakika dur. Onu da yapacağız. Onu da yapacağız. Ya bir sakin ol ya. Her şeyi bir anda yükleyeyim istiyorsun ya. Bu Cem Yılmaz filmi mi kardeşim? Makineyi koyuyor yüklüyor yani. Ne bu? Bunun Cem Yılmaz'a da saygılar ve sevgiler sunuyoruz. 19'u evet 2'ye böldük 9. Bir daha 2'ye böldük 4. Bir daha 2'ye böldük 2. Bir daha böldük 1. 13, 15, 16. Şimdi 16 ne bu 16? 16 tane 2 varmış içeride. 16 maksimum değer. Yani n en fazla 16 olurmuş. Şimdi siz 19 faktörün içinde bütün ikileri alırsanız, 2'ye özel bir durum. İkilerin hepsini alırsanız sayıda 2 kalmaz. Sayıda 2 kalmazsa da sayıda çift çarpan kalmamış olur. Sayıda çift çarpan kalmayınca sayı tek artık çift olmaz, tek olur. Bak cümlemi tekrarlıyorum. Siz buradaki buraya eğer şimdi 19 faktöriyel bölü 2 üzeri 16 yazarsanız sadeleştirme yapıyoruz ya biz burada. 16 tane 2 var zaten yukarıda. Hepsini almış oldunuz. Sayıda hiç 2 bırakmadınız. Sayıda hiç 2 bırakmazsanız sayı artık çift olmamaya başlar. Sayı ne olur artık? Tek sayı olmaya başlar. O yüzden eğer çift derse size tek dese cevap 16. Ama çift derse bir tane 2'yi yukarıda bırakmanız lazım. Yani 16 tane 2'yi almayacaksınız. Bir tane bırakırsanız cevap kaç olmuş olur? 15 olmuş olur. Tekrarlıyorum bak. Çift derse bir tanesini yukarıda bırakacaksınız. 16 eksi 1'den cevap 15 gelir. Dedim anladınız mı? Bir tane bırakmak yeterli yani. Yorumu böyle yapacağız. Ama tek deseydi hepsini alacaktık. Zaten tek olmuş oluyor. Peki. Devam. Soru 19. Bir de bunu şöyle sorarlar. Yan tarafa koyarlar. Eşittir 3 üzeri n çarpı a. Der ki mesela n ve a pozitif tam sayı kitabınızda yazıyor. A en küçük değerini aldığında n kaçtır? A en küçük değerini Aldığında n kaçtır? Şimdi zaten bak bu aynı soru mesela. Bunu şöyle sorabilirdik. 40 faktöriyel bölü 3 üzeri a diye sorabiliriz. Aynı şey. Hiçbir farkı yok. Burada a'nın çarpma ya şurası. A'nın en küçük olması demek bu ifadenin en büyük olması demek. Yani diyor ki 3 üzeri n en çok olacak. Cümlemi tekrarlıyorum. 3 üzeri n'nin çok olması lazım. E şimdi nasıl yapacağız biz bu? O zaman 40 sayısını getireceğiz. Evet. 3'e böleceğiz. Bölüyorum 13 geliyor. 3'e bölüyorum 4 geliyor. 3'e bölüyorum 1 geliyor. Doğru mu? Bak 40'ı 3'e böldüm. 13 geldi, 4 geldi, 1 geldi. Bunların toplamı da benim için cevap olacak. 13, 4, 1. Cevap kaç yaptı yani? 18. Demek ki n'nin alacağı maksimum değer kaçmış? 18'miş. İşte burada yorumlatalım olayı size biraz. Mesela desem ki, bak bu soruda. Desem ki A sayısı desem şu an bak bu 18 buraya yazdınız ya, bak yorum nasıl yapılır? Bunlarda yorum biraz zorluyor sizi. Eşit 3 üzeri 18 çarpı A. Şimdi siz bütün bu 40 faktörü içerisindeki bütün üçleri buraya verdiniz. Burada hiç 3 kalmadı. Mesela şu anda A nasıl bir sayı yorumunu yap? A'yı bulmadık ama A nasıl bir sayı yorumunu yapalım mı? Şu anda A sayısı 3'e bölünemeyen bir sayı. Çünkü eşitliğin karşısındaki tüm 3'leri buraya verdiniz. 18 tanesi buraya verdiniz. A artı 3'e bölünmez. Mesela soruda dese ki A sayısı 3'ün katı olan bir sayı deseydi soruda örneğin, o zaman 18 olmaz 17 olur. Cümlemi tekrarlıyorum. 18 olmaz 17 olur burası. Dedim, anladınız mı? Ama A için bir şey konuşmazsa maksimum değer alabiliyorsun. Ama A 3'e bölünür, 9'a bölünür gibi yorumlar yapabilir. O zaman da birer tane orada 3 bırakmak zorunda kalırsınız. Anlaştık? Bizim bulduğumuz değer maksimum değer. Bize en çok sormuş zaten. Çünkü A en küçükse N en çok oluyor. Anlaştık. Burada ekstra bir yorum yapmadık. Ama mesela ekstra yorum yapacağımız sorular ortaya çıkabilir. Soru 20. 50 faktör yine yazıyor. 50 faktöriyel eşittir 5 üzeri n çarpı A. Soru şu. Bak yapmışım. A 25'in katı. Katı ise n kaçtır? N en çok kaçtır? En çok kaçtır? İşte burada mesela A sayısı 25'in katıysa tüm 5'leri alırsanız A'da 5 kalmaz. A hiçbir şeyin katı olmaz. Bırak 25'i. O yüzden biraz 5'i bırakmanız lazım orada. Ben anlıyor musunuz? Bak tekrarlıyorum. Tüm 5'leri alırsanız A'da 5 kalmaz. A bir şeyin katı olmamaya başlar. Biraz 5 bırakmanız lazım. Şimdi 50'yi 5'e bölüyorum. 5 zaten asal bir sayı. 10. Bir daha 5'e bölüyorum. 2. Şu ikisini topluyorum. Şu ikisi kaç oluyor? 12. Şimdi bak. 50 faktöriyel. Bak bak nasıl yazıyorum bak. 5 üzeri kaç? 12 çarpı A mesela. Doğru mu? Şimdi siz bütün 5'leri buraya mı koydunuz? Evet, artık A'nın içerisinde 5 var mı? Hiç yok. Ama A kaçın katı bir sayı? 25. A 25'in katı olduğu için içerisinde en az 2 tane 5 olması gerekmiyor mu?
Bak cümlemi tekrarlıyorum. A 25'in katı olması demek A'nın içerisinde ne demektir? En az 2 tane 5 olması demek. En az 2 tane. O zaman bu 12 tane 5'in 2 tanesini A'ya koymak zorundasınız. O zaman burası 5 üzeri 10 gelir. Çarpı A olur. 2 tane 5. Artık burada 5 kere 5 var. Yani 25 var. Sayı o zaman 25'e ne yapmış olur? Bölünmüş olur. Sadece 5'e bölünse bir tane koyacaktık. Ama 25'te 2 tane 5 var. Peki N en çok kaç demişti? O zaman 10 oldu cevap. Demek ki N'miz en çok kaçmış diyoruz? 10'muş diyoruz. 12'ymiş diyemeyiz yani. Anlaşıldı mı? Bence güzel bir soru çözdüm yani. Sakın şurayı yapayım ya, bitireceğim burayı. Kaç sorum var ki? 3 sorum varmış. 1, 2, 3. He, sığar. Bence. Sığar mı? Bilmiyorum. Sığmaz. <laughs> Nasip. Bazı şeyler nasip. Soru 21 mi? 6 faktöriyel. Bir de şu A'yı soralım. 2 üzeri n çarpı A ise demiş. N en büyük değerini aldığında A kaçtır? Şimdi kolay kolay oradaki A'yı sormazlar. Yani kolay kolay bu A'yı sormazlar. Ama burada sormuş. Demiş ki n demiş en büyük değerini aldığında A. Şimdi N'nin en büyük değerini alması demek A'nın en küçük olması demek. Şimdi burada N'yi bulmuyoruz. Onu söyleyeyim. Burada bu faktörü açıyoruz. İçerisindeki tüm ikileri siliyoruz. Geriye kalan sayıların çarpımı A'yı veriyor. Burada N'yi bulmak bir şey katmaz. N'yi sormamış. N'yi sormamışsa N'yi bulmayın. Anlaştık mı? A'yı sormuş. N en çok demek tüm ikileri sil demek. Şimdi 6'yı açıyorum. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Karşıda ne var? 2 üzeri n çarpı a var. Şimdi bu 6'yı tekrar açıyorum. Görün diye bak. 6 ne demek? 2 çarpı 3. 5 duruyor. 4 2 çarpı 2 demek. Çarpı 3 çarpı 2. 1'e gerek yok. Çarpma çünkü. 2 üzeri n çarpı a. 1'in bir anlamı kalmaz yani. Çarpmada etkisiz. Bu 2'ye karşılık soldaki bütün ikileri siliyorum. Kalan sayıların çarpımı bana a'yı vermiş oluyor. Bunu sildim, bunu sildim, bunu sildim, bunu sildim. 3, 5, 3 kaldı. 3 kere 3, 9, 9 kere 5, 45. Demek ki A'nın alacağı en büyük, en küçük değer kaçmış? 45'miş. Burada A'nın alacağı en büyük değer sorulmaz, saçma olur. Tekrarlıyorum. N'yi bulmak için burayı açıyorum. İçerisindeki tüm iki çarpanlarını siliyorum. Geriye kalan sayıların çarpımı A'yı veriyor. Anlaşıldı mı? Bunu bir tane daha soralım. Biraz da burada sayıyı çok büyütmezler. Tekrarlayayım. Çok büyütürlerse çünkü açamayız yani sayıyı. En fazla soracakları belki 10 falan sorarlar. Ben de orada onu sormuşum yani. Soracağım. Ne demişim? 10 faktöriyel eşittir 2 üzeri A çarpı 3 üzeri B çarpı A demişim. Şöyle. A artı B en büyük değerini aldığında A kaçtır diye soru sormuş. A artı B en büyük değerini aldığında A kaçtır? Burayı A, buradaki küçük A ile küçük B'yi bulmak bana, sana, Serkan'a, kimseye bir şey katmaz. 10 faktöriyeli açacağız. İçindeki 2 ve 3 çarpanlarını sileceğiz. Geriye kalan sayıların çarpımı bana A'yı verecek. 10 faktöriyeli açıyorum. 10, evet, 9, evet, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 eşittir 2 üzeri A, 3 üzeri B çarpı A. Tekrarlıyorum. 3, bak buradaki 2 ve 3'e karşılık buradaki 2 ve 3'lerin tamamını siliyorum.
Şimdi 10 sayısı ne demek? 2 çarpı 5. 2'yi silersen 5 kalır içinde. 9 3 çarpı 3 gider komple. 8 2 çarpı 2 çarpı 2 komple gider. İyi dinle. Bir 7 kaldı burada. 6 2 çarpı 3 demek komple gider. 5 o da duruyor. 4 2 çarpı 2 demek gider. 3 gider. 2 gider. 1'in bir etkisi yok zaten. Yani bir tane 5 kaldı. 10'dan geldi o. Bir tane 7 kaldı. 7 zaten kendisinde var. Bir tane daha 5 kalmış oldu. Ve bunların çarpımı neyi verdi bana? A'yı vermiş oldu. 5, 7, 5. Bunları çarparsam A kaç olur? 175 gelmiş olur. Anladık mı olayı yani? Bu yani çok değil mi? Çok fazla büyük çıkmaz. Bu çok makul değil çünkü. O zaman sayıları açmakta zorlanırız. O yüzden bence bunları hani burada bırakacaklarını düşünüyorum. Evet, şimdi asal olmaz sayı anlatalım. Burayı bitirdik. İki sorumuz kaldı. Yani alt taraf asal olmazsa ne yapacağız? Onu anlatalım size. Soru kaç? 23 mi oluyor? İki sorumuz daha var sanırım. Yok 23 bir tane. Ha, iki sorumuz var şurada. 40 faktöriyel bölü 15 üzeri n demişim. İşte ifadesi tam sayı ise çok uzatmayalım. N en çok kaçtır? Buralara çok takılmayın yani. Tamam. Şimdi 15 sayısı asal değil. 15 asal olmadığı için 40 sayısını getirip o sayıya bölemeyiz. Bir tane daha mı var? 78. Onu da öyle yapalım. Tamam. Kağıdı bıraktım ya kesin unuturum ha. Ben sana söyleyeyim. Tekrarlıyorum. 15 sayısı asal olmadığı için getirip 40'ı direkt 15'e bölemeyiz. Böyle bir kuralımız yok. O zaman 15 sayısını asal çarpanlarına ayıracağız. O zaman 40 faktöriyel bölü 3 üzeri n, 3 kere 5 15, 5 üzeri n yapacak. Artık 3'e ve 5'e bölme hakkım var. Peki 3'e mi böleceğiz, 5'e mi böleceğiz? Eğer bir önceki soruda olduğu gibi, şurada yapmış, bir önceki tahtada mı kaldı? Burada var mı? Ha, şurada. Şurada olduğu gibi varmış Allah'tan. İki farklı kuvvet olsaydı AB gibi, o zaman 3'e böleceğiz, A'yı bulacağız. 5'e böleceğiz, B'yi. Ama kuvvetler eşit olduğu zaman her zaman için büyük olan asal çarpana bölme işlemi yaparsın. Yani 5'e böleceksiniz. 3'ü baz alamazsınız. Çünkü niye biliyor musunuz? 40'ı 3'e böldüğünüzde bulduğunuz neler? Bulduğunuz 3 kadar 5 bulamazsınız. Çünkü 5 daha az. Ama 40'ı 5'e böldüğünüzde bulduğunuz 5 kadar 3 bulabilirsiniz. Dedim anlıyor musun? 3'ten çok var. 20 tane 3 var mesela. Buraya 20 yazacağım, buraya da 20 yazacaksın. Çünkü biz 3 ve 5 aramıyoruz. Bak dikkat, biz 15 arıyoruz. 15 çok yok. Dedim anladık mı yani? Daha az olana bölmem. O zaman 5'e böleceğiz. Bak kuvvetler eşit olunca büyük olan asal çarpana bölme yapıyoruz. Bak unutmayın. Tamam. 40'ı 5'e bölüyorum. 40'ı 5'e böldüm. Kaç oldu? 8. Bir daha 5'e böldüm. 1, 8, bir daha kaç yaptı? 9 yapmış oldu. Demek ki 40 farklı işte 9 tane 15 varmış. Anladık mı olayı? İçerisinde o 9 tane varmış, 15 varmış diyoruz. Bir sorumuz daha var. Onu da yapıp bitirelim.
Herhalde buraya sığar değil mi? Serkan sığar. Soru 24. 70 faktöriyel bölü 8 üzeri n tam sayı ise n en çok kaçtır? Sorumuz bu değil mi? 8 değil mi? 70 miydi orası? Evet, tamam. Şimdi 8 asal bir sayı mı? Değil. Asal çarpanlarınızda farklı asal çarpanları yok. Hep içinde 2 var. Doğru mu? Bunu kuvvet olarak yazmak zorundayız. Bak, 8 asal bir sayı değil. Farklı asal çarpanları da yok. O zaman şöyle yapacağız. 70 faktöriyel bölü 8 2'nin küpü. 2 üzeri 3n yazacağız. Cümlemi tekrarlıyorum. 70 faktöriyel bölü 2 üzeri 3n yazmamız lazım. Sonra 70'i 2'ye böleceğiz. Kuvveti bulacağız. Bak 70'i 2'ye bölüyorum. Artık bölebilirim. Asal değildi az önce. 2'ye böldüm 35. Bir daha 2'ye böldüm 17. Bir daha 2'ye böldüm 8. Bir daha 2'ye böldüm 4. Bir daha 2'ye böldüm 2. Ve bir daha böldüm 1 olmuş oldu. Şunların hepsini toplayalım. 35, 17, 52, 60, 64, 66, 67. Biz 67 tane sayıda kaç bulduk? 2 bulduk. Peki biz sayı içerisinde 2 mi arıyoruz? 2 mi arıyoruz biz? 3 arıyoruz. Evet salla. <laughs> Çok saçma adam ya gerçekten. 8 arıyoruz 8. 3 tane 2 arıyoruz manasında. 8 arıyoruz biz. Doğru mudur? Allah'ın sopası yok. O zaman biz şu bulduğumuz 67 getirip şuradaki kuvvete eşitlememiz lazım. Biz 3n'i bulduk. Şimdi 3n sayısı 67 olursa n kaç olur diye sorarsanız bulamazsınız. Çünkü tam bölünmüyor. Ya bölün tam kısmını alın ya da 67'yi yavaş yavaş azaltın, bölününce bırakın. Dedim anladık mı? 67 3'e bölün, tam bölün, tam kısım yani bölen kaç çıkıyorsa bölüm o. Kalanı önemsemeyin. Ya da 67 tam bölünmüyor. Tam bölünene kadar azaltalım. Çünkü 67 maksimum değer. Bak bu 67 maksimum değer. Daha fazla 2 yok içerisinde. Yani 67 yukarı doğru çıkamam yani. 67 maksimum. O zaman 67 azaltıyorum. Tam bölünmediği için. O zaman diyorum 3n kaç olsun? 66 olsun. Bölünüyorum. Evet. Bölünmese bir daha azaltırız. Çok zaten gitmez. Yani 67 olmazsa 66 da olmaz 65 olur. Çok inemezsin aşağıya. 3'e böldüm 66'yı. N de buradan kaç olmuş oldu o zaman arkadaşlar? 22 gelmiş oldu. Demek ki burada n'nin alacağı en büyük değer kaçmış diyoruz? 22'ymiş diyoruz. Anlaştık mı? Böyle asallıkla alakalı soruları da burada çözmüş oldum. Bir de şu sondan kaç basamağı sıfır zıvır tıvızık soruları var. Onları da yapıp faktöriyel konusunu bitireceğim. Tamam mıdır? Ne diyoruz her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın, benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.